Arkadaşlar kar yağmış bir sürü. Bu sabah bir sürü kar yağmış, gördünüz mü Ankara'ya? Hemen Asel Elif'i bulup dışarı çıkmamız lazım. Erimeden dışarı çıkmamız lazım. Hemen buluyorum ben Asel Elif'i. Asel Elif, babacığım hemen şapkanı da giy. Montumuzu giydik, tamam. Botumuzu da giydik. O da tamam. Atkını da aldın, tamam. Hemen şapkanı da giy, gidelim hemen babacığım.
Temiz temiz.
Temiz mi? Tamam. Hemen şapkanı da giy arkadaşlar. Çıkıyoruz şimdi kara. Çok kar yağmış. Erimeden hemen çıkalım, tamam mı?
Sen baba.
Bekle, ben giydiriyorum hemen. Evet arkadaşlar, üstümüzü giydik. Asel şapkasını taktı, montunu giydi. Botunu da giydi. Şimdi aşağı iniyoruz bakalım. Biz kaçıncı katta oturuyorduk Asel?
On.
onuncu katta oturuyoruz. Yüksekteyiz biraz. Yavaş yavaş iniyor asansör. Bakalım parkta çok çocuk var mı acaba?
Acaba. Bu soğuk diye parkta çocuk yoktu. Sen, sence var mıdır?
Soğuk diye olmayabilir, evet. Arkadaşlar bir sürü yağmış. Bir sürü yağmış kar değil mi Asel Elif?
Hı hı.
Kardan adam yapabilir miyiz sence? Dokun bakalım, yapabiliyor muyuz?
Hayır.
Bir dokunsana bir. Soğuk mu?
Dokunursa çamur toprak olur.
E, olmaz olmaz. Çim burası. Baksana şundan, şaşkın çim. Arkadaşlar her yere yağmış. Arabaların üstünde falan var. Ama yavaş yavaş eriyor. Asel yarın yağar inşallah. Değil mi?
Evet.
Bak o taraflarda çok var. Ama burada az var Asel Elif.
Çok güzel baba.
Değil mi? Çok güzel.
Sen
Hadi gel çok yer bulalım o zaman. Çok yağan bir yer bulalım mı? Hadi arkadaşlar biz çok yağan bir yer bulacağız. Kardan adam yapmayı deneyeceğiz. Bak buraya da çok yağmış değil mi arkadaşlar? Bakın Asel Elif, bak şu köşede bir sürü var sanki.
Bak ben bir sürü aldım elime.
Bir denesene şu köşeden kar yap kardan adam yapabilecek misin?
Bak.
El, aldın mı eline bir sürü? Aa bu ne? İğne mi bu Asel Elif? Bana mı batıracaksın yoksa şaşkın çocuk? Tut. Tut, çekeceğim bunu. Karı tut, çekiyorum bunu.
Çok güzel.
Her yere yağmış baksanıza. Ne oldu? <laughs>
Baba ya ayakkabıyı olmasa keşke değil mi?
Ha, aya ayakkabının izini çıkarsana bir. Hadi sen bir çıkar, bir de ben çıkarayım, hangimiz gibi büyük. Çıkardın mı sen? Tamam, seninki ne kadar? O kadar. Bir de ben çıkartayım bakayım, bekle. O ayağını çek, hemen yanına çıkaracağım. Arkadaşlar Asel'in ayağı bu. Benim ayağım da bu.
Baba bak.
Senin ayağın benimkinden daha mı büyük sanki Asel? <laughs>
Evet.
Evet mi?
Sen de şu ucuna koy ayağını.
Bak tamam. Nasıl? Şöyle mi? Şöyle mi?
Şuraya evet.
He?
Tüh, ters tane.
Ayağa mı bastın? Beyaz ayakkabıya bastın. Hep çamur yaptın. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şu olmaz olacak.
Ne olacak babacığım?
Yıkanır. <laughs> Baba burada bir tane alsana.
Tamam şuradan alsana Asel Elif. Bak burada daha çok. En çok buraya yağmış.
Sakın dokunma. Elimiz alır.
Tamam gel şuradan gel. Şuradan, şuradan gel. Buradan gel. Şunu al.
Hı. Bak gördün mü, buraya daha çok yağmış. Acaba buradan kar, kar topu yaparız da kardan adam yapabilir miyiz?
Yapabilir. Küçücük.
Bir de, tamam bir dene bakalım kardan.
Küçücük bir tane kardan adam yapabilir. O zamanlar yapmıştık ya, ben hatırladın mı?
Hatırladım. Hadi deneyelim o zaman.
Bu, bu sen, sen de kendi gövdesini yap.
Ben ne yapayım?
Gövdesini.
Neyini?
Gövdesini.
Gövdesini ben mi yapayım? Tamam. Ama önce kafasını yapalım. Asel ya olmaz herhalde buradan, olur mu? Ha?
Baba bir tane.
Tamam arkadaşlar bu kadar var. Bak etrafta burada yağmış erimiş. Bak şu Asel.
Baba şuralara dokunabiliriz. Çok gelmiş.
E, buralar çok yağmış. En çok da buraya yağmış. Değil mi?
Hı hı.
Hadi dokun o zaman, yap o zaman.
Baba bunlar çok yağmış arabaların üstüne ama biz gelene kadar erimiş.
Erimiş. Evet, biz gelene kadar erimiş hepsi.
Baba dokunma.
Niye dokunuyor?
Dokunmak da istemiyorum. Çok güzel çünkü. Çok
Dümdüz mü? Ha, güzelliği bozulmasın diye mi dokunmak istemiyorsun? Ama eriyecek gidecek zaten, bozulacak babacığım. Yaz geldiğinde düşünsene, hiç kar kalmıyor ki.
Kar kalmıyor mu?
Evet.
Kuş geldiğinde.
<laughs> Asel Elif. Dokun artık, dokun. Adam orası, orası da mı çamur? <laughs> Bir şey olmaz, dokun artık, ne olacak? Ha, olmuyor değil mi? Arkadaşlar olmuyor. Ee, yarın yağarsa eğer, yarın çok büyük kardan, kardan adam yapacağız, tamam mı? Hatta sizinle birlikte yapacağız. İsmini de ne koyacağız Asel? Prenses Asel Elif T V mi koyalım?
Şu, şunu koyalım. İsmi de şey.
Tamam. Bana atma sakın onu. Değil mi? Bana atmayacaksın değil mi onu?
Evet sana.
<laughs> Bana atma, hayır. Ben üşüyorum Asel, bana atma. Bana sakın atma. Annene seni şikayet ederim, atma sakın. Eğer bana atarsan bana <laughs> atarsan Asel Elif. Eğer bana atarsan abur cuburları bana bak.
Yok oldu.
Bana <laughs> hayır hayır.
At oldu.
Atma dedim sana, üşüdüm. Ne yapacağım şimdi?
Pijama.
Arkadaşlar üstümü ne yaptı? Sana atma dedim değil mi?
Sen de bana at bakalım.
Ben de sana mı atayım? <laughs> Hazır mısın? Atıyorum. <laughs>
Burası benim bölgem.
Tamam atıyorum. <laughs> Bak bana bak. Kameraya bak. <laughs> Yüzüne geldi değil mi?
Evet.
İşte ben öyle atarım.
Burası benim bölgem.
Tamam. Bak şimdi, bak, bakın şimdi atabilecek bana. Hayır, değdiremeyeceksin ki. <laughs> Değdiremeyeceksin.
Devrileceğim.
Asel, bak üşürsem abur cubur almam sana.
Çok.
<laughs> Duydun mu? Şimdi buradan sonra markete gideceğiz, almam abur cubur bak.
Aa, ben alırım ki kendime.
Almam. Tamam arkadaşlar bu bana atacak, ben hemen kaçıyorum. Kaçmam lazım. Arkadaşlar hemen kaçıyorum ben. Kaçıyorum.
Çok büyük hazırlayacağım ben.
Kaçıyorum. Hayır kaçıyorum. Dur şimdi getirdik kedimizi. Kedimizin nesi var bakacağız şimdi. Kedimizin nesi var? Doktor hanım dinleyelim bakalım nesi varmış bunun. Şaşkın kedinin. Öksür. <coughs> De. Rıfkı. <coughs> De.
Çok kötü öksürüyor.
Şaşkın beyaz kedi. <laughs> Kötü mü öksürüyor? Tamam, bir de kafasını dinle bakalım. Kafası çalışıyor mu? Ön, önden buradan dinle ama. Önden dinle. <laughs> Önden bir daha dinle. Önden bir daha dinle, kafası çalışıyor mu? Anlamadım ben. Ne yapıyor kedi sana bu? Tamam, şimdi patiler.
Bir daha öksürüyor ya, bana öksürüyor.
Sana, sen tam patilerini dinle bakalım. Şaşkın kedi gitme gel. Tam patilerini de dinle bakalım. Patilerini de dinle. Babacım şimdi neresi kaldı? Kuyruğunu dinledin mi? Patileri dinliyoruz. Patileri dinliyoruz. Pati, pati, pati. Patileri dinliyoruz arkadaşlar. Patileri dinliyoruz. Patileri patileri nasıl?
Pati, pati.
<laughs> Seni çizecek şimdi nasıl? Elini çizerse görürsün.
Pati. Pati.
Tamam, sırtından dinle bir de. Bir de sırtından dinle.
Pati, pati yapıyor.
Sırtını dinledin mi?
Pati, pati.
Nesi var şimdi doktor hanım? Nesi var bu kedinin? Nesi var? Derdi var mı?
Sarı ilaç içmesi.
İlaç içmesi lazım. Tamam. Hemen ilaç içirelim. Ee, hemen doktor hanım. Al. Verdim size şurubu verdim. İğneyi de verdim. Bir iğne yapın bir de e, şurup içirin bakalım içecek mi?
Tamam.
Tamam şaşkın kedi.
Karıştır bunu bitir.
Sakın.
Sonra o vitamin iğnesi.
Vitamin iğnesi. Okey tamam öyle yapalım. Bak kedi tamam mı? Sakın korkma. Doktorun eli hafif tamam mı? Şurubu iç hadi. İç şurubu hadi. Şurubu iç.
Tamam içti içti tamam.
İçti mi? Tamam içmiş şurubu. Tamam çok güzel arkadaşlar. Tamam şimdi e, iğneyi getir.
Şimdi bakın şimdi biraz dokunalım şimdi.
Tamam biraz dokunalım. Biraz sevelim. Değil mi? Biraz onu sakinleştirmemiz lazım. Tamam mı?
Benim elim hafiftir.
Senin elin hafif midir? Tamam. Tamam. İğnemiz de burada arkadaşlar. Tamam.
Evet şöyle hangi iğneyi istersiniz arkadaşlar?
Tamam şu, şu iğne daha güzel değil mi arkadaşlar?
Ama o bay, bayıltan iğne.
Bayıltan iğne mi diyorsun? Tamam.
Ama bayıltmayan da yapabiliriz.
Tamam bu, bu bayılmaz ama buna bir şey olmaz. Baksana bu kocaman oldu. Bak, saçını yiyor bebeği. Bebeği saçını yiyor sen.
Bakın şimdi. Bunun ikisini de yapmak zorundayız. Bu aşı olma iğnesi, bu da şey iğnesi.
Tamam. Aşı olma iğnesi. Tamam aşı mı yapıyoruz şimdi buna?
İlk önce iğne yapıyoruz.
Tamam getir aşıları. Aşılardan getir.
İlk önce aşı değil.
Aşılardan.
İlk önce
Ha, aşı, ne? Kafasından mı? Yaptınız mı?
bu aşı değil.
Aşı değil mi o?
Normal iğne.
Normal. Tamam bir de aşı yapalım buna.
Tamam ver.
Bir de aşı yapıyoruz arkadaşlar.
Şu, bu sert olabilir ama elim
Ama acımaz değil mi? Ha doktorun eli. Tamam bu doktorun eli hafif arkadaşlar. Bu doktordan bir şey olmaz.
Ama bundan acıyabilir aslında.
Asel Elif doktor hanım. Asel Elif doktor hanım.
Aşı, aşı acıyor biraz.
Hı, biraz acı diyorsun. Tamam. Asel Elif doktor hanım. Şimdi bu kedimiz bu e, iğneden sonra iyi olacak mı? Kedimiz yaşayacak değil mi doktor hanım? Tamam iyileşecekmişsin Rıfkı. Sen de her şeye üzülüyorsun. Üzülme.
Tamam.
Oldu mu? O olmadı. Bir daha yap bence. O tam olmadı. Bir daha yap.
Evet, oldu mu sence? Tamam. İyi misin Rıfkı?
Şimdi bakalım içine.
Rıfkı iyi misin?
İçine bakalım. İyice gömülmüş mü bakalım mı?
Tamam bakalım. Bakalım iyice gömülmüş mü iğne? Gömülmüş mü? Olmuş mu? Tamam, çok güzel olmuş. Evet. Rıfkı iyileştin, hadi gene iyisin. Al. Bunu da al. Bunu da kendine vurursun akşam evde, tamam mı?
Evet.
Hadi doktor hanım, o zaman biz gidelim mi doktor hanım?
Size aşı, aşı günde on tane.
İlaç yazacak mısın? on tane aşı mı? Tamam. Şaşkın Rıfkı. Şaşkın Rıfkı, ne yapacaksın? on tane yiyeceksin iğneden. Tamam.
Şimdi bakın ilacı da yiyecek.
Tamam doktor hanım. Tamam, şimdi biz şimdi biz kedimizi, iğnelerimizi alıp gidiyor muyuz doktor hanım?
Gitmiyorsun.
Ne yapıyoruz doktor hanım? Ha, reçete mi vereceksin bize?
Bu da kedimiz de burada kalmak zorunda.
Tamam, tam reçetemizi de yazın gidelim. Ne oldu Kadir, niye ağlıyorsun? <laughs>
Gitmeyeceksiniz.
Tamam gitmiyoruz gitmiyoruz. Tamam. Seni de mi iğne yapacaklar sana ha? Onu mu istiyorsun? Ha?
Evet onu istiyorum. O da hasta çünkü.
Tamam. Doktor hanım çok konuştunuz. Bize e, hemen reçetemizi verin gidelim.
Gitmeyeceksiniz.
Doktor hanım gitmemiz lazım.
Kediniz burada kalmak gerekiyor.
Bu kedinin e, evine gitmesi lazım. Bunun sevdiği bir ablası var. Asel Elif diye. Asel Elif Yılmaz diye.
Tamam o buraya gel.
O buraya gelmez doktor hanım. Onun, onun buraya gelmesi için e, çok büyük zamana ihtiyacımız var. O zamanımız yok doktor hanım. Tamam doktor hanım, o zaman o zaman doktor hanım.
İğnenin altına reçete yazın.
Hayır istemiyoruz. Tamam reçete istemiyorum doktor hanım. Bırak.
Al.
Bırak istemiyorum, reçete de senin olsun. E, iğnen de senin olsun doktor hanım. Şaşkın doktor hanım. Aa, canım acıttı doktor. Doktor yavaş.
Bu da benim masam. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz.
Rıfkı kalk gidiyoruz. Kalk gidiyoruz Rıfkı. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Gel.
Efendim.
Ha burada mısın? Asel. Şimdi var ya, bugün halanın doğum günü. Ona sürpriz doğum günü partisi yapacağız. Ama asla ona belli etmeyeceğiz, tamam mı?
Hı?
Olmayacak. Birazdan sen üstüne giy, tamam mı? Ben de halanı sürpriz hemen odaya getireyim. Sürpriz doğum günü kutlarım.
Baba benim istiyor baba.
Tamam tamam. Arkadaşlar şimdi biz burayı hazırladık her şeyi çok güzel şekilde.
Evet.
Halasının şimdi gelmesini bekliyoruz.
Evet, İki tane pasta aldık.
Güzel oldu mu Asel?
Çok güzel oldu.
<laughs> Çak. Çak çak. Ama haberi yok değil mi? Sen söylemedin değil mi? Bak Asel söylediysen eğer benden haber.
Söylemedim.
Söylemedin değil mi?
Söylemedim.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Asel her şeyimiz hazır değil mi? Çağırıyorum halamı. Halanı çağırayım mı?
Çay.
Tamam gelsin artık, her şey hazır.
Gelecek.
Hediyeleri de hazır. Hadi dilek tut üfle.
İyi misin?
Asel sürprizi sen bozmuşsun.
Evet. İyi ki de olmuş yani. Ben zaten biliyordum.